20 gram sodyum hidroksit ile 49 gram kütlece %40'lık sülfürik asit çözeltisi karıştırılarak tam verimli bir tepkime gerçekleştiriliyor. İlk olarak tepkimemizin denklemini yazıyoruz. Sodyum hidroksit artı sülfürik asit asit baz tepkimesidir, nötralleşme tepkimesidir. Nötralleşme tepkimelerini denkleştirirken H sayısıyla OH sayısını eşitliyoruz. OH bir tane, H iki tane, o yüzden eşit olması için sodyum hidroksitin önüne 2'yi koyuyoruz. Oluşan tuz OH'taki yanındaki sodyum ile OH eksi 1, o yüzden sodyum da artı 1, hidrojen artı 1, SO4 eksi 2, H ve OH dışındaki iyonlar bir araya gelerek tuzu oluşturur. Na2SO4 sodyum sülfat tuzumuz oluşacak. Artı H ile OH hangi sayıda birleştiyse su katsayısı o olacak. 2 su molekülümüz oluşacak. 2 mol. Şimdi verilenlere baktığımızda 20 gram sodyum hidroksit denilmekte. Sodyum hidroksitin bir tane sodyum 23, 16, oksijen bir tane hidrojen, toplam eması 40 yapmakta. 20 bölü 40'tan 0,5 mol elimde sodyum hidroksit bulunuyor. 49 gram sülfürik asit. Sülfürik asitin emasını bulacak olursak hidrojen 2 tane 2 yapar, 1 tane kükürt, 4 tane oksijen 98'dir. 49'u 98'e böldüğümüzde 0,5 mol yapar. Ancak 0,5 molün sadece %40'ını alıyoruz. %40'lık ve dolayısıyla 0,5 çarpı %40'ına baktığımızda 0,2 mol yapar. 0,5'in %40'ı. Şimdi tepkimemize baktığımızda 2 mole 1 mol sülfürik asit, 0,5 mol sodyum hidroksite 0,25 mol H2SO4 gerekirken elimde 0,2 mol var. O yüzden sülfürik asite göre yapacağız. 0,2 mol sülfürik asit tepkimeye girerken 0,4 mol sodyum hidroksit tepkimeye girecek. 0,2 mol tuzum oluşacak. 0,4 mol suyum oluşacak. Şimdi soruya baktığımızda tepkimede 0,1 mol sodyum hidroksit artar denilmektedir. Evet, 0,5 vardı, 0,4'ü tepkimeye girdi. 0,1 mol sodyum hidroksit artar, doğrudur.
Tepkime sırasında 0,2 mol sodyum sülfat tuzu oluşur. Evet, 0,2 mol tuzum oluştu. Nötralleşme tepkimesi gerçekleşir. Evet, asit ve baz tepkimeye girdi. Tuz ve su oluşturdu. Doğrudur. Tepkime sonucu 0,4 mol H2 gazı oluşur denilmektedir. Ama oluşan 0,4 mol olan sudur. D yanlıştır. Tepkimede 0,2 mol sülfürik asit kullanılmıştır. Evet, 0,2 mol sülfürik asit kullanılmıştır. Doğrudur. Yukarıda İslam uygarlıkları ile ilgili bazı bilgilere yer verilmiştir. Buna göre İslam bilginleri ve keşifleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Cabir bin Hayyan kostik soda ve gliserini elde etmiştir. Kostik soda ve gliserin Ebubekir Errazi tarafından elde edilmiştir. Birinci öncülümüz yanlıştır. Ebubekir Errazi tıpta alkolü antiseptik olarak kullanmıştır. Doğrudur. İbn Sina imbiği ilk olarak kullanan bilgindir. İmbiği ilk olarak kullanan bilgin Cabir bin Hayyan'dır. Bu öncül de yanlıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki kaba X gazı ilave edildiğinde grafikleri elde ediliyor. Grafiğimize baktığımızda ikinci grafiğimizde başlangıçta 0,3 mol atom olduğunu belirtmektedir. Karbondioksit gazının 0,3 mol atom içermesi için bileşiğimizin 0,1 mol olması gerekir. Çünkü 1 karbon 2 oksijen daha 3 atom içerir. 0,1 mol karbondioksit bileşiğimiz varmış. Başlangıçta 0,1 mol. Sonunda ise X gazı ilave edildikten sonra toplam 0,4 mol bileşiğimiz olmuş. İlave edilen X 0,3 molmuş. Aradaki fark kadardır. Atom sayısı ise ilave edilen atomun 1,5'tan 0,3'ü çıkardığımızda 0,3 mol 1,2 mol atom içermekteymiş. Sorumuzda ise 0,2 mol X gazının içerdiği atom sayısı denilmektedir. 0,2 molü ne kadar içermektedir? Sorumuz budur. Bu bunun 4 katı olduğu için 0,2'nin de 4 katı olacaktır X. X eşittir 0,8 mol atom içerir. Ne kadardır dediğinde aşağıda bakıyoruz. Mol olarak verilmemiş ama tane olarak verilmiş. 0,8 NA'dır cevabımız D şıkkı.
Birbiri içinde çözündüğü bilinen saf X, Y ve Z sıvılarının sıcaklık buhar basıncı ilişkisi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Aynı ortamda kaynamaları esnasında buhar basınçları eşittir. Aynı ortamda kaynamaları esnasında tüm sıvıların buhar basınçları eşittir. Çünkü kaynama olabilmesi için benim sıvımın buhar basıncının dış basıncı eşit olması gerekir. Aynı ortamda olduğu için hepsi aynı dış basınca eşit olacağı için buhar basınçları da eşit olur. X, Y, Z sıvılarından oluşan bir karışım ayrımsal damıtma ile ayrıldığında ilk olarak X sıvısı ayrılır. Ayrımsal damıtma kaynama noktaları farkından yararlanılarak yapılan bir yöntemdir. Kaynama noktası en küçük olan ilk önce ayrılır. X'in kaynama noktası en düşüktür. C. Moleküler arası çekim kuvveti en büyük olan Z sıvısıdır. Kaynama noktası ile moleküler arası çekim kuvveti doğru orantılıdır. Kaynama noktası en büyük olanın moleküler arası çekim kuvveti en büyüktür. Doğrudur. D. 1 ATM basınçta kaynama noktaları arasındaki ilişki. Burada da görüyoruz zaten kaynama noktası 760'a eşitleyebilmek için kaynama noktası Z'nin 100 olmuş. Y'nin 78, X'in 56'da eşitlenebilmiş. Doğrudur. Farklı yükseltilerde aynı sıcaklıktaki buhar basıncı değerleri aynı olabilir. Bir sıvının buhar basıncı cinsi, sıcaklığı ve saflığına bağlıdır. Saftır. Hepsi üçü de saf maddelerdir. Burada belirtilmiş. Cinsleri birbirinden farklıdır. Sıcaklıkları da aynıdır ama bu cinsleri birbirinden farklı olduğu için değerlerin aynı olabilme ihtimali yoktur. 1A grubu elementleri ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 1. Tümü su ile tepkimeye girer. Hidrojen su ile tepkimeye girmez. 1A elementlerinden birinci öncülümüz yanlıştır. Her periyotta yer alırlar. Evet, her periyot 1A ile başlar. Doğrudur. Tüm elementler ametallerle yaptığı bileşiklerde artı 1 değerlik alırlar. Evet, hidrojen metallerle yaptıklarında da eksi 1 de alsa ama burada denilmektedir ki ametallerle yaptığı bileşiklerde artı 1 değerlik alır. Doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. Yukarıda verilen kaplarla ilgili birinci ve üçüncü kaptaki çözeltiler ikinci kapta karıştırıldığında oluşan çözelti kütlece %20'liktir denilmektedir. Bunun için kütlece yüzdeleri verilen çözeltilerimizi birini bir tarafa, diğerini diğer tarafa yazıyoruz. İkisinin karışımı olan yüzdeliği ortalarına yazarız.
12'den 20'yi çıkardığımızda 8K, 24'ten 20'yi çıkardığımızda 4K yapar. Bunları da kendi aralarında sadeleştirdiğimizde K 2A. Bunun anlamı %12'likten K kadar alırsak %24'lükten 2K kadar almamız gerektiği anlamına gelir. Şıklara baktığımızda Y'nin X'in 2 katı olması gerekir. A şıkkına bakıyoruz. 225 ile 150. Evet, buranın 450 olması gerekirdi. A şıkkını eledik. B şıkkı 150 300. Evet. C şıkkı 200'e 400 olması gerekirdi. D şıkkı 200'e 400. Evet, olabilir. E şıkkı 250'ye 150 eliyoruz. Diğer öncülümüze baktığımızda diyor ki birinci kaptaki çözelti ile üçüncü kaptaki çözeltinin yarısı ikinci kapta karıştırıldığında toplam 300 gram olacakmış. O zaman birinci kaptakini aynen, diğerini ise yarısını aldığımızda, yani 300'ün yarısı 150, 150, 150 daha topladığımızda 300 yapması gerekiyormuş. Cevabımız B şıkkıymış. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin Lewis formülü doğru verilmiştir? A. Helyum 2'dir. Atom numarası. 2 tane noktası olması gerektiği doğrudur. Yalnız helyum soy gazdır ve dubletini tamamlamıştır. Doğru gösterilimi bu şekildedir. B. Sodyum 11 tane protonu vardır. 10 tane elektronu vardır. Son yörüngesinde 2, 8, 1, 1 tane noktası olması gerekir. Bunu da verdiyse artı 1 olduğu için bunu da verdiğinden noktasız bir şekilde sadece artı 1 olur. Metallerde sadece artı olur. Bu yanlıştır. C. Sodyum klorür, sodyum metal, klor ametaldir. İyonik bağlı bileşiklerin Lewis gösteriminde metal verdiği elektron kadar artı yüklü olur. Klor ise ametal olarak kendini oktete tamamlar 8 olarak köşeli parantez aldığı elektron kadar üzerinde eksi olmalıdır. Bu da yanlıştır. H, C ve N üçü de ametal atomlarıdır. Lewis yapılarında dublete ya da oktete tamamlamaları gerekir. Hidrojen kendini dublete tamamlamış. Doğrudur. Karbon atomuna baktığımızda kendini 8 noktayla oktete tamamlamış. Doğrudur. Azot atomu da kendini oktetine tamamlamış. 8 doğrudur. D şıkkı doğru cevabımızdır.
E şıkkına baktığımızda evet yine aynı şekilde karbon, hidrojen ve klor üçü de ametaldir. O yüzden ya dublete ya da oktete tamamlayacaktır. Hidrojen dublete tamamlamış, bakın doğrudur. Karbon kendini oktetini tamamlamış, doğrudur. Ancak klor elementi sadece iki noktada kalmıştır, yanlıştır. Doğru gösterimi klorun da kendini 8'e tamamlaması gerektiğidir şu şekilde. E şıkkı da yanlıştır.